Suriye e, Savaşı'nın dördüncü ya da beşinci yıldı Kobani e, tarafındaydık. E, Ümit Bektaş'la beraber Reuters'tan e, foto muhabiri. E, bayağı e, Kobani'deki e, sınır e, kapısına yakın bir yerde e, kendimize yer tuttuk. E, işte arada çatışma çıkıyor. E, koalisyon uçakları belirlediği noktaları vuruyorlar. E, fotoğraf çıkıyor kısacası bizim için. E, beklerken böyle akşam üstüne yakın çok büyük bir patlama oldu. Yani cidden devasa bir patlamaydı. Daha sonra öğrendik IŞİD'in bir intihar saldırısıymış. Bir tır ya da büyük bir kamyonla sınır kapısına yakın bir yeri patlatmışlar. Kendilerine yol açmak için ya da orada bir galiba bir karakol vardı Y P G'nin. Orayı havaya uçurmak için. Neyse büyük bir gürültü, büyük bir görsel e, şölen oldu diyeyim, böyle aklımızı alacak bir patlama ortaya çıktı. E, fotoğrafları çektim. E, ayrılırken e, Ümit abi kısa bir sürede kendisini beklemem için ricada bulundu. Ben de şey dedim, Ümit abi ben gitmem lazım, fotoğraf geçeceğim. E, orada tek, e, o bölgede tek kalmamak için. E, Neyse ben kalktım. Bulunduğumuz yerde böyle bir kırılmış bir kayaya sırtımızı dayadık. İkimiz oturuyoruz, karşıyı izliyoruz. Ben kalktım, işte gideyim mi bekleyeyim mi vesaire, bir on saniyemiz geçti. Daha sonra kalktım, bir otuz kırk metre ileride de yine Reuters'tan Emin abi, kameraman arkadaşımız oradaydı. Ben kalkıp bir on on beş adım attım, böyle kurşun seslerini duymaya başladık. Yakınımızdan geçtiğini tahmin ettik. Çünkü bayağı ses duyuldu. Emin abiyle koşarak ayrıldık oradan. Kısa bir süre sonra da Ümit Bektaş geldi. Bayağı bir heyecanlı böyle geldi, direkt bana sarıldı. Oğlum dedi, kalkmasan ölüyordun herhalde dedi. Bir kurşun gösterdi. Böyle bayağı büyük, parmağım kadar eğilmiş hafif. Bu oturduğun yere göğüs hizana saplandı dedi. Çok kötü hissetmişti kendini. Eğer benim için biraz daha otursaydım belki başına çok kötü bir şey gelecekti diye. Böyle bir şey yaşadık. Kurşunu da hala Ümit Bektaş saklar. İki kez söz verdi getireceğim diye. Buradan da şey yapayım. <laughs> O kurşunu bir şekilde alacağım. Olay olduğundan beri kendi saklıyor hatıra olarak. Böyle bir şey yaşamıştık. O anı çok ben hissedemedim tabii, ayrıldıktan sekiz on saniye sonra olmuş ama Ümit abiyi o halde görünce durumun ciddiyetini anlamıştım. Bayağı Yani o iki metrelik boyla e, korkmuştu böyle. <laughs> Gelip e, sarıldı bana iyice. E, dedi böyle böyle olacaktı neredeyse. Abi dedim tamam sorun yok, olmadı. Biraz sakinleş dedim. Dediğim gibi kurşunu da hala Ümit Bektaş saklıyor.